şu anda sayını Şahin'i bir numara yaptık. Emre çok büyük Peki. bir şaka yapıyoruz. hoş Devamında da hepinizi bekliyoruz. İyi eğlenceler Peki. diliyoruz. Her Allah herkes Allah Emre ile Emre de konuşacak kendilerine karşısına gelenleri. Allah'a hoş geldin. Emre şu anda seni çekiyorum. Ne diyeceksin? Arkadaşım gidiyor. <laughs> ya? başkan, Bey şimdi bize konuşma yapacak. başkan, başla. Emre şu anda seni başkan, Ne diyeceksin? Arkadaşım gidiyor. başkan, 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 büyük başkan. Var. Onlar, onlar başkan, başkan, Arayıp başkan, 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 arka Şahin'in arkası konuşuyor şu an. Evet Şahin. Ben senin evet. en yakın kankan. <laughs> Sözünün olarak, karsın olarak çok gururluyuz. İnşallah gidip bitirip geleceksin. Sen de gurur duyuyorum kanka. İnşallah. Hadi hadi hadi. Hadi. Böyle devam edelim. Emre sen ne demek istiyorsun? Milliyetçi Hareket Partisi Esenler Başkan adayı. Sedat bırak da evet. arkasını evet, konuştun be. Hayırlı, hayırlı, için hayırlı gelsin, hayırlı gelsin inşallah. Vatana millete. Vatana millete faydası olsun. İnşallah. Bakan... i̇nşallah. Tebrik. Allah'u hükür! Tebrik. Allah'u hükür! yat. Ben de ne bilmiyorum nereye gittim abi. <laughs> Ahmet arkadaşlar. Ne? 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 ne Çok bir durum oldu. Bana ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne Ne çekiyor lan? Oğlum bariz barizma çizdireceğim ha. Kırık, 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 konuş kırık, <gülüyor> konuş konuş. Hadi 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 hadi. Haydi.

Hadi arkadaşlar hadi tempo tutun hadi. Hadi, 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 hadi. hadi. Emre yapma böyle arkadaş orası orası ya. Arkadaş gidiyor ya? Niye böyle yapıyorsun ya? Hadi Hadi oyna Hadi oyna Sen gidiyorsun. Gizleyip be. <laughs> <lights> Haydi.

bu da diğer aracımız. Diğer araçta da konvoy yapıyoruz. Hadi, ya, hadi, hadi. hadi hadi gidiyoruz. Emre manyak ya inandı <laughs> Vallahi inandı. Yavaş dur yavaş. Yavaş dur yavaş. Ik denk het over